Sevgili öğrenciler, oran orantı konusuna e, kaldığımız yerde devam edeceğim. Bazı soru türleri kalmıştı. Şimdi o soru türlerini de e, benim oğlumla birlikte çözmeyi birlikte yapacağız. Evet, bakın şimdi şöyle bir sorumuz var. Diyor ki altı işçi altı işçi sekiz günde sekiz günde on iki halı halı dokursa on iki halı dokursa dört işçi dört işçi yedi günde yedi günde kaç halı dokur? Şimdi sevgili öğrenciler, sakın bu tür sorularda kesinlikle kesinlikle doğru ve yan, doğru ve ters orantı olup olmadığına kesinlikle bakmayın. Kesinlikle bakmayın. Yapacağınız işlem şu. Yapılan iş var mı? Yapılan iş var mı? Bakıyorum. Yapılan iş var. Ne yapmış bu adam? on iki halı dokumuş. Halı mı dokumuş? Diyelim ki yüz kilogram yük taşımış veya elli metrekarelik bir yeri boyamış. Bunun gibi yapılan iş eğer belli ise belli ise ne yapacaksınız? Yapılan işlerin, yapılan işlerin yerlerini değiştirip sonra birinci satırın çarpımını ikinci satırın çarpımını eşitleyeceğiz. Eğer yapılan iş belli değil ise, yani ne yaptığı belli değilse, bu durumda ise hiçbir değişiklik yapmadan, bakın şu birinci satırım benim, şu ise ikinci satırım. Birinci satırın çarpımını direktmen ikinci satırın çarpımına eşitleyeceğim. Şimdi bakıyorum. Yapılan iş var mı? Var. Ne yapılan işlerimde benim? Yapılan işlerimde bu adam ne yapmış? Halı dokumuş. Bakın ne yapmış? Halı dokumuş. Yani şuraya dikkat edin. O zaman bu halıların yerlerini değiştireceğim. O halde ne diyorum ben? Nasıl yerini değiştiriyorum? Bakın şöyle diyorum. altı çarpı sekiz çarpı x dedim. Ne yaptım? Bunu yukarıya kaldırdım. Bunu da aşağıya indireceğim. Eşit dedim. Bakın ikinci satıra geçtim. dört çarpı yedi çarpı on iki. Şimdi buraya kadar geldim. Geldim. Peki. Şimdi gelelim. altı kere sekiz ne yapar? altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz x eşittir. Eşittir. dört ile on ikiyi çarparsam kırk sekiz çarpı yedi. Gelin her iki tarafı x'in katsayısı olan kırk sekize bölelim. Ne yaptım? kırk sekize böldüm. Sadeleştirdim bunları. Demek ki yedi. Demek ki dört işçi yedi günde kaç halıyı dokuyacakmış? yedi tane halıyı dokuyacakmış diyoruz. Demek ki bir kez daha anlatıyorum bakın. Bu tür sorularda ne yapacağız? Yapılan iş eğer belli ise yapılan işlerin yerlerini değiştirin. Sonra birinci satırın çarpımını ikinci satırın çarpımını eşitleyin. İstenen değeri bulursunuz. Eğer yapılan iş belli değil ise herhangi bir değişiklik yapmadan birinci satırın çarpımını ikinci satırın çarpımına eşitleyeceksiniz. Evet, şimdi başka bir soruya geçeceğim. Oğlum ne yapıyor? Dersi dinliyor. Salı günü sınavım var. Bakalım. İyi dinle. İyi dinle yavrum benim. Evet, sakın düşük not alırsan annem bana fırça atar. Der ki sen oğlana iyi ders vermemişsin. Hoca. Bizim oğlan der iyi öğrenmediği için derste başarılı olamadı. Şimdi çocuklar başka bir soruya geçelim. Bu tür sorular çok önemli. Diyor ki bir kampta yirmi dört izciye, bakın yirmi dört izciye altmış gün, altmış gün, altmış gün yetecek kadar yiyecek vardır. Yetecek kadar yiyecek vardır. on gün sonra, on gün sonra, dikkat edin, on gün sonra, on gün sonra kampa, kampa on altı izci daha geliyor. on altı izci daha geliyor. Daha katıldığına göre diyor, kalan yiyecekler izcilere kaç gün yeter? Sevgili öğrencilerim, burada bakın. Yine daha önce öğrendiğiniz birçok bilgiyi unutun. Basit bir kural alın. Sürekli. Benim kaç tane elimde izcim var? yirmi dört tane. Peki şöyle deyin. Benim her izcim günde bir kilogram yiyecek yeseydi, bir günde benim kaç kilograma ihtiyacım vardı? Ne dedim? O zaman yirmi dört çarpı bir, yirmi dört kilogram yiyeceğe ihtiyacım var mı benim? Var. Peki kaç gün yetmiş? altmış gün yetmiş. Peki o zaman altmış ile çarptığım zaman benim ne kadar yiyeceğim olduğumu bulur muyum? Bulurum. O zaman yirmi dört ile altmışı bir çarpalım. Çarptım, ne yaptı? Ee, altı kere dört yirmi dört, on iki on dört. Demek ki toplam bizim ne kadar yiyeceğimiz var? bin dört yüz kırk kilogram yiyecek var. Peki bu yirmi dört tane izci on gün yediler mi? Yediler. Her gün her işçi bir kilogram yedi mi? Yedi. on kilogramda ne kadar yendi? yirmi dört ile onu çarptım. Eşittir. iki yüz kırk kilogram benim yiyeceğim yendi mi? Yendi. Toplam bunu çıkaralım. yüz bin bin dört yüz kırktan iki yüz kırkı bir çıkaralım. Geriye kaç kilogram yiyeceğim kaldı? Geriye bin iki yüz kilogram yiyecek kaldı. Şimdi bakın. Benim yirmi dört izcim var mıydı? Vardı. on altı izci daha geldi. Toplam benim kaç tane izcim oldu? yirmi dört ile on altıyı toplayalım. Topladım ne yaptı? sıfır, üç, dört. Demek ki toplam kırk tane izcim var. Şimdi peki her izci günde bir kilogram yiyecek yiyecek mi? Yiyecek. Benim elimde kaç kilogram yiyeceğim var? bin iki yüz kilogram. bin iki yüz kilogram o zaman ne yapalım gelin? kırka bölelim. Böldüğümüz zaman ne yapar? üç kere üç kere on iki, otuz. Demek ki kalan yiyecekler otuz gün daha bu izcilere yetecektir diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar başka bir sorumuz var. O soruyu da birlikte çözmeye çalışalım. Dikkat edin. Arkadaşlar, bir sınavı kazanmak için basit bilgileri bilmeniz gelebilecek soruların neredeyse tamamını size yaptırır. Mümkün olduğu kadar az formülle soru öğrenmeye çalışın. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir sorum var elimde. Sorum diyor ki bir A B C üçgeninde A B C üçgeninde A B C üçgeninde V A, V B, V C kenar ortaylar sırasıyla kenar ortaylar sırasıyla dikkat edin. Kenar ortaylar sırasıyla dört, altı ve altı ve dokuz, dokuz e, sayıları ile orantılıdır. dokuz sayıları ile orantılıdır. Sayıları ile orantılıdır. Buna göre buna göre A, B, C kenarları sırasıyla sırasıyla hangi sayılarıyla orantılıdır? Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. Bir üçgenin, bir üçgenin bir yardımcı elemanları var, bir de asıl elemanları var. Üçgenin asıl elemanları açı ve kenarları üçgenin asıl elemanlarıdır. Yardımcı elemanlar ise kenar ortay, açıortay ve yükseklik yardımcı elemanlardır. Yardımcı elemanlardır. Her zaman üçgenin yardımcı elemanlar asıl elemanlarla ters orantılıdır. Bu çok önemli. Ters orantılıdır. O halde, o halde peki ne demiştik ben? O zaman şöyle diyelim. dört V A eşit altı V B o da eşit dokuz V C, o da eşit K orantı şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Peki o zaman çocuklar V A burada neye eşit? K bölü dört diyebilir miyim? Derim. Peki V, B ne yaparım? K bölü altı. Peki V C nedir? K bölü dokuz. O zaman şunları şöyle yazabilir miyim? K bölü dört eşit K bölü altı eşit K bölü dokuz diyebilir miyim? Derim. Gelin bunları ne yapalım? Ee, kaçta birleştiler bu sayılar? otuz altıda birleştiler. Bunu neyle çarpacağım? dokuzla. Bunu neyle? altı ile. Bunu neyle? dört ile. O zaman ne oldu? Ee, dokuz K bölü otuz altı eşit altı K bölü otuz altı eşit dört K bölü otuz altı. Şimdi bakın hangi sayılarla ters orantı, doğru orantılı oldu? dokuz, altı ve dört sayılarıyla doğru orantılı oldu. O zaman ne diyoruz? Demek ki sırasıyla dokuz, altı ve dört ile doğru orantılıdır diyoruz. Evet, şimdi başka bir soruya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar soruları yazamıyorum. Nedeni çünkü tahta çok küçük olduğu için yazdığım zaman soruyu çözecek yer bulamıyorum. Onun için anlatımıma dikkat edin. Oğlum uykun gelmedi değil mi? Yoksa annen de fırça yerim ha, benim oğlana iyi ders vermiyorsun diye. Evet, şimdi başka bir soruya bakıyoruz. Sorumuz şu. Diyor ki birbirini çeviren üç dişli. Birbirini çeviren üç dişli. Çarktaki toplam diş sayısı altmış ikidir. Toplam diş sayısı altmış ikiymiş. altmış iki tane dişimiz vardır. Evet. Birinci devir, birincisi iki devir. Bakın birincisi iki devir. İkincisi üç devir. Ve üçüncüsü beş devir. Devir yapmaktadır. Buna göre, buna göre birinci çark kaç, birinci çarkın kaç dişi vardır? Buna göre diyor birinci çarkın kaç dişi vardır? Şimdi arkadaşlar kesinlikle, kesinlikle çarklar sürekli ters orantılıdır. Çarklar sürekli neymiş? Ters orantılıymış. Ona göre O zaman ben birinci çarkın diş sayısını A diyeyim. Ne olacak o zaman? Ee, iki A eşittir. İkinciye B diyeyim. üç B eşittir. Üçüncüye C diyelim. beş C. O da neydi? Bakın orantı hiç değişmiyordu. Bir K sabitim var. Peki buradan A neye eşit olur? K bölü ikiye. Peki B neye eşit olur? K bölü üçe. C neye eşit olur? K bölü beşe eşit olur. Gelin bunları ne yapalım? Toplayalım. K bölü iki artı K bölü üç artı K bölü beş eşit. Neydi bu? altmış iki. Çünkü altmış iki tane neyim vardı? Dişim vardı. Çocuklar şimdi bunlar kaçta birleşirler? Bakalım otuzda birleşirler. Bunu on beş ile, bunu on ile, bunu ne yapar? altı ile. O zaman ne yaptı? on beş K artı on K artı altı K bölü, bölü ne oldu? otuz oldu. O da eşittir altmış iki. Şimdi bakın toplarsam ne yapar? yirmi beş, otuz bir. otuz bir K eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptım. altmış iki çarpı otuz. Her iki tarafı otuz bire bölersem burada ne çıkar? iki çıkar. K'nın değeri ne yapar? altmış yapar. Şimdi peki bizde neyi soruyor? Birinci. Birinci neydi çocuklar? A neydi? K bölü iki idi. O zaman A burada ne olur? A eşittir K bölü iki idi. O zaman altmış bölü iki. Bu da ne oldu? otuz oldu diyoruz. Demek ki birincinin otuz tane dişi varmış diyoruz. Şimdi arkadaşlar başka bir soru daha çözeceğim. Ondan sonra oran orantı konusunu bir nevi bir nevi kapatmış olacağız. Şimdi sorumuz şöyle. Diyor ki sorumuz şu. üç x eksi iki sayısı. üç x eksi iki sayısı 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 iki y artı bir ile ile ters ile ters üç y eksi bir ile doğru orantılıdır. Demek ki üç x eksi iki sayısı sayısı dikkat edin sayısı iki y artı bir ile ters, üç y eksi bir ile doğru orantılıdır. Buna göre orantı sabitini bulunuz. Şimdi ters orantı dediği zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Ters orantı dediği zaman verilen sayıların çarpımını k sabitine eşitlediğimiz zaman ters orantı bağıntısını bulmuş oluyoruz.
Doğru orantı dediğimiz zaman nedir? Verilen ifadelerin birbirine bölümü K sabitine eşit ise bu da o zaman neydi? Doğru orantıydı. O halde biz ne yapalım? üç x eksi iki sayısı ne ile? iki y artı bir ile neymiş? Tersmiş. O zaman üç x eksi iki sayısı ne ile ters dedi? iki y artı bir ile ters. iki y artı bir ile ters. Peki ne ile doğru? üç y eksi bir ile de doğru. Bu ne oldu? Bu K sabit oldu. Peki burada bakın ile doğru orantılı ise şimdi bize buradan x ve y ile ilgili değerler verecek. Nasıl değerleri vermiş? Demiş ki x beş iken, iken x beş iken y iki ise ise k'nın değeri nedir? Yani getireceğiz burada ne yapacağız? X gördüğümüz yere beş, y gördüğümüz yere de iki yazdığım zaman bu verilen orantının sabitini elde etmiş olurum. Önemli olan şu denklemi yazmanız arkadaşlar. Bakın şu denklemi yazmanız önemli olan. Artık gerisi kolay. X yerine beş veririm. üç kere beş on beş. ikiyi çıkarırsam on üç. Çarpı. Peki y yerine iki vereceğim. iki kere ikinin dört. bir daha beş. Bölü bölü. Y yerine vereceğim iki. iki kere üçün altı. altıdan biri çıkardım beş. Eşittir neydi? K'ydı. Şunlar sadeleşirse demek K'nın değeri de on üçtür diyoruz. Demek ki bakın ne yaptık biz? üç x eksi iki y sayısı iki y artı bir ile ters, üç y eksi bir ile doğruydu. O zaman biz ne yaptık? Ee, ters dediklerini, ters olanı çarptık. Doğru dediğine böldük. üç x eksi ikiyi iki y artı bir ile çarptık. üç y eksi bire böldük. Bu ne oldu? Orantı sabitine eşitti. Sonra bakın bu sabiti bulduk. Orantı sabitimiz. Daha sonra x beş iken demiş, y iki ise k sabiti nedir? X gördüğüm yere beş yazdım. üç kere beş on beş. iki çıkardım. Ne oldu? Ee, on üç kaldı. Y yerine iki yazdım. Y gördüğüm yere. iki kere ikinin dört. bir ile topladım. beş. Ee, altta ise y yerine iki yazdım. iki kere üç altı. biri çıkardım. beş. Sadeleştirdim. K sabitim de on üçmüş diyoruz. Böylece bu dersi artık kapatmış oluyoruz. Oğlum nasılsın?